Rüyada bir duvar görmek, bazen karşımıza çıkan engelleri, bazen de bizi dış dünyanın karmaşasından koruyan bir sınırı temsil eder. Duvar yüksekse, bilinçaltında aşamayacağımızı düşündüğümüz bir problemle yüzleşiyor olabiliriz. Çatlamış ya da yıkılmış bir duvar ise artık kırılmaya başlayan içsel dirençlerimizi, savunmasız kaldığımız anları simgeler. Duvarı tırmanmak ya da aşmaksa, ruhsal bir sınavı geçmeye hazırlandığımızın işaretidir. Ve bazen bir duvar sadece içe kapanışımızın, kimseyi içeri almama isteğimizin sessiz bir yansımasıdır. Rüyalar her zaman sembollerle konuşur. Duvar da işte o sessiz sembollerden biridir. Rüyanda bir duvar mı vardı? Belki de içinden çıkamadığın bir durumu anlatıyor. Duvar hem korur hem engeller. Rüyanda hangisiydi dersin? Çatlayan bir duvar, bastırılmış duyguların gün yüzüne çıkması olabilir. Duvarı geçiyorsan, artık korkularına meydan okuyorsun demektir.